Bu videodaki her şeyi harfi harfine uyguladığın takdirde kilo vermeme ihtimali yok. Sana bunun garantisini veriyorum. Kilo vermek birçok şekilde yanlış anlaşılıyor. Öncelikle insanlar diyor ki spor yapmalıyım. Spor yapıyorlar, bırakıyorlar. E çünkü sürekli yemeye devam ediyorlar. E bu sefer yiyorlar, daha çok spor yapıyorlar. Ama en sonunda beziyor. Yine başladım, ben bir şekilde kilo vermem lazım. Çünkü sağlıksız besleniyorum. Çünkü çok stresliyim. Çünkü hiç hareket etmiyorum. Bazı sebeplerin var kendince. Bu videodan sonra neyi yanlış yaptığını ve neyi doğru yaptığını hepsini anlıyor olacaksın ve dediğim her şeyi harfi harfine uygularsan kilo vermeme ihtimalin yok. Kilo vermek deyince herkes sabah yürüyüşlerine, sabah koşularına bir anda sarılıyor ama aslında kardiyo senin çözümün değil. Bundan daha önce yapman gereken şey kas inşa etmek. Kas inşa etmenin şöyle bir etkisi var. Senin eğer ne kadar çok kas bulunursa vücudunda metabolizma hızın, yani vücudundaki besinleri, vücudundaki enerjiyi kullanma hızın da artacak. Daha önce spora gittiysen görmüşsündür. İnsanlar kilo vermek için hiç ağırlıklara girmez. Gider işte koşu bandında koşar. Der ki ilk önce kilo vereyim, ondan sonra ağırlık çalışırım. Ama en büyük hata bu. Senin zaten bir sürü yağ depon, bir sürü enerji depon şu anda var. Sen bunları kilo verirken hem ağırlık kaldırsan hem de koşunu yapsan kas kazanmak için kullanabilirsin. Ve kas kazanmak demek dediğim gibi daha çok metabolizmanın hızlanması demek. Bu da şu anlama geliyor. Eğer senin metabolizman hızlanırsa oturduğun yerden hiçbir şey yapmadan daha çok kilo verirsin. Bu yüzden böyle arada sırada kaslı insanların belki internette denk gelirsin. Çok fazla yemek yediklerini görürsün ama yine de kilo almazlar. Adam üç bin dört bin kalori yiyordur ama hala kilo verir. Bunun sebebi kas egzersizleri. Bunun sebebi kaslarını zorlamaları ve aynı zamanda bu kas egzersizleri, kaslarını eğer çok yoğun kullandıysan sadece o anlık değil, günün geri kalanında da ekstra kalori yakmanı sağlıyor. Metabolizmanı hızlandırıyor. Sadece kas kazanımı değil, kas kazanımını yaparken uğraştığın iş de metabolizmanı hızlandırıyor ki her yerden kalori yakıyorsun yani. Koşu, yürüyüş yapma demiyorum. Eğer elindeki tek imkan buysa tamam yap. Ama bu olaya sadece yürüyüş yapmak ya da sadece koşu yapmak olarak bakma. Aslında kaslarını çalıştırmak senin çok daha etkili ve verimli bir şekilde kilo vermeni sağlar. O yüzden spor salonuna gittiğin zaman ya da gitmediysen, gitmeyi düşünüyorsan ağırlıkları kaldırmaktan çekinme. İlk önce yapman gereken şey senin zaten ağırlıkları kaldırmak. Diğer bir hata ise insanların diyet yapacağım dediği zaman bir anda her şeyi silmesi hayatından. Tek hayatında olan şey iki üç tane böyle sebze parçası, başka hiçbir şey değil. Ve sonra ne oluyor? Adam günde beş yüz altı yüz kaloriyle besleniyor. yedi yüz sekiz yüz kaloriyle. Ama bu tamamen yanlış. Senin bazal metabolizma hızı denen bir hızın var. Senin normalde organlarının sağlıklı bir şekilde işleyebilmesi için alman gereken günlük kalori miktarı. Sen eğer bu seviyenin altına düşersen artık vücudun diyor ki ulan bana kalori lazım, ben düzgün işleyemiyorum diyor. Ki sen bazal metabolizmanın altında almaya devam edersen bir yerden sonra hormonal dengelerin de bozuluyor. Eğer kadınsan adet sürelerin gecikiyor. bir iki ay boyunca adet olmuyorsun. Bunun daha da büyük bir sıkıntısı şu. Sen belki on kilo veriyorsun ama bu on kilonun yarısı kas oluyor. Ki benim de buna benzer bir tecrübem var. sekizinci sınıftan liseye geçerken spor salonuna yazıldım ve iki ay spor salonuna gittim. sekiz buçuk kilo vermiştim. Ama sıkıntı şu. sekiz buçuk kilonun dört buçuğu yağ ve dört kilosu kastı. Ki kas inşa etmek yağ inşa etmekten çok daha yavaş olduğu için Benim o dört kilo kası almam bir miktar sürdü. Ama gerçekten en sonunda artık kollarım böyle daha güçlenmiş değil de daha böyle bir yağ torbasına benziyordum. sekiz buçuk kilo vermiş olmama rağmen. Böyle çok düşük kalorili diyetlere girdiğin zaman aynı zamanda metabolizma hızın da çok hızlı düşüyor. Ya şöyle düşün, senin vücudun bir şekilde bu olayı optimize etmeye çalışıyor. Yani sen eğer yaktığından daha fazla kalori alıyorsan metabolizma hızın yavaş yavaş artar ve daha az alıyorsan da yavaş yavaş azalır. Bu yüzden arada sırada böyle yüksek kalorili öğünler yemek mantıklıdır. Çünkü o düşüşünü yavaşlatırsın, hatta arttırırsın, metabolizmanı hızlandırır. Sürekli düşmesini sağlamazsın. Çünkü bir anda böyle yüksek kalori alıyorsun ve o metabolizma hızın, tek, hızın tekrar artıyor. E sen peki sürekli sekiz yüz kaloriyle beslendiğinde ne oluyor? Belki senin günlük yaktığın kalori miktarı iki bin beş yüz kaloridir ama o gitgide düşüyor, gitgide düşüyor. Ve normalde eğer iki bin üç yüz kalori alıp iki bin kalori alıp diyet yapıyor olsaydın bu kadar hızlı metabolizman yavaşlamazdı. Ama aradaki fark çok yüksek olduğu için metabolizman hızlı bir şekilde yavaşlıyor. E bir yerden sonra ne oluyor? Sen sekiz yüz kalori almayı bırakıyorsun. Diyorsun ki tamam, ben istediğim kiloya ulaştım. Artık eskisi gibi, hatta belki birazcık kısıp iki bin kalori alacağım artık diyorsun. Ama senin metabolizman belki bin beş yüze, bin sekiz yüze kadar gerilemiş. Ve bu yüzden eskisi gibi beslenmeye, hatta ondan bir miktar az bile beslenmeye başlasan yine kilo alıyorsun. Kilonu koruyamıyorsun. Bu yüzden birçok insan sağlıksız ya da çok hızlı kilo verdiğinde bu kiloları tekrar geri alma eğilimindedir. Bu konudaki stratejin şu olmalı. Eğer sen kilo vermek istiyorsan bundan sonra full diyete giriyorum, işte iki ayda elli beş kilo vermem lazım, üç ayda şu kadar kilo vermem lazım değil de sekiz ayda kırk kilo vereceğim ve bu verdiğim kiloları da koruyacağım. Nasıl koruyacağım? Şöyle. Artık yeni bir beslenme düzeni oluşturuyorsun. Bu oluşturduğun beslenme düzeni hem diyetteyken hem de diyetten çıktığında senin için sürdürülebilir bir düzen olması lazım. Eğer sen diyetteyken çok katı bir şekilde besleniyorsan diyetten çıktığın zaman diyeceksin ki kilo verdim, artık ödüller hak ediyorum ve bir şeyler yiyeceğim. O zaman kilo alırsın. Atıyorum diyetteyken şeker tüketmiyorsan sonrasında da tüketmemen lazım. Kendine sürdürülebilir bir plan hazırla. Sağa sola bakma. Yok Karatay diyetiymiş, yok şu diyetmiş, yok. Onları boş ver. De ki ben neyim? Ben böyle bir insanım. Ben bunları seviyorum, bunları sevmiyorum. Bunları hayatımdan çıkartabilirim. Güzel. Yavaş yavaş onları ele. Bu sayede hem mutlu bir hayat yaşarsın, yediklerinden zevk alırsın, hem de kilolarını geri almak gibi bir endişeyle yaşamak zorunda kalmazsın. Ki burası gerçekten anahtar kısım. Aşırı işlenmiş ürünlerden de kaçınman gerekiyor. Yani bu jelibonlar olur, hamburgerler olur, patates kızartması, aklına ne geliyorsa fast food ya da paketlenmiş ürünlerin çoğu aşırı işlenmiş ürünlerdir. Bu yiyeceklerin iki tane sıkıntısı var. Birincisi besin değeri açısından rezaletler. Yani patates kızartmasına baktığın zaman full yağ ve full karbonhidrat olan bir şey yiyorsun. Herhangi bir şekilde doymuyorsun ve deli dehşet kalori alıyorsun. Ya da gidip jelibon yediğin zaman içerisinde full şeker olan bir şey yiyorsun. Hamburger yiyorsun, içine yüz gram, yüz elli gram köfte koyuyorlar. iki gramcık protein alıyorsun ama yanında o kadar fazla karbonhidrat ve yağ geliyor ki ve bu yağlar zararlı yağlar. Yediğin şeyin hiçbir değeri olmuyor. İkinci sorunsa şu. Sen bunları yiyorsun ama doymuyorsun. Yani bir hamburger yiyorsun, altı yüz yedi yüz kalori geliyor bir anda. Ama bir tanesi kesmiyor. Bir tane daha yesin geliyor. Ya da hamburgerin yanında patates kızartması yesin geliyor. Bir anda bir bakmışsın bin beş yüz iki bin kaloriye dayanmış soslarla beraber. Ama sen normalde o bin beş yüz iki bin kaloriyi daha sağlıklı şeylere, daha böyle protein ağırlıklı, daha yağ ağırlıklı besinlere harcasaydın Emin ol deli dehşet doyardın, hatta bitiremezdin. Bir diğer öğününe sarkardı o yemekler. Ultra işlenmiş yiyecekler sende bu sıkıntıyı yaratıyor. Daha önce işte şu Çin tuzu muhabbetini duymuşsundur. Aynı şeyden bahsediyoruz. Günün sonunda hem katkı maddeleri yüzünden seni bağımlısı yapıyor. İçerisinde çünkü çok fazla şeker ve yağ var. Ve bu yağlar sağlıklı değil. Ve bildiğiniz üzere insan vücudu yağ ve şekere çok fazla değer biçiyor. Eskiden bunlar kolay bulunan şeyler değildi. O yüzden biraz daha bu yağ ve şekere karşı hassasız insan olarak. Gördüğümüz zaman hemen yiyesimiz geliyor. Bağımlılığımız hemen oluşuyor. Bunun önüne geçebilmek için de ki hamburger yemeyen bir çocuk düşün. Hayatta asla canı hamburger çekmez çünkü yememiştir. O yüzden senin de bu tarz bağımlılıklardan, bu tarz ultra işlenmiş yiyeceklerden uzak durman gerekiyor ki hem canın çekmesin hem de kendini o iğrenç zararlı etkilerden uzak tutabil. Bu madde zamanında benim inanılmaz işime yaradı. Ne zaman acıksam gidiyordum, alıyordum bir tane suyu. Büyük bir şişe ya da şunu. Emektar. Bunu alırdım, kafaya dikerdim. İçebildiğim kadar. Karnım ağrıdı ama içerdim yani böyle. Çünkü sen mideni şişirdiğin zaman ister istemez leptin hormonu salgılatıyorsun vücutta. Leptin de senin tokluğunu vücuda bildiren hormon. Diyor ki tamam ben şu an tokum abi, daha çok yememe gerek yok. E karnı şiştiği zaman zaten yemek yiyemezsin karnın ağrıyorsa. Ki illa canını acıtmana gerek yok tabii de. Karnını doldurduğunu düşün. O yüzden suyun kalorisi de yok. İçebildiğin kadar su iç. İçebildiğin kadar kahve iç. Yani sağlığına zarar vermeyecek kadar. İçebildiğin kadar çay iç. Özellikle kahve ile çayın şöyle bir etkisi var. Hem kalorileri sıfır. Yani herhangi bir kalori almıyorsun vücudunda. Hem de grelin hormonunu azaltıyor ve leptini arttırıyor. Leptin dediğimiz gibi bu senin tokluğunu vücuda sinyalleyen hormon. Ama grelin hormonuysa azaldığını söyledik. Senin açlığını vücuduna söyleyen hormon. Yani ben aç hissediyorumu grelin söylüyor. Açıkçası ben her sabah kalktığımda kahve içerdim diyet zamanlarında. Kahvaltıdan önce, kahvaltıdan sonra. Elimden gelince kahve içmeye ve bol bol su tüketmeye çalışırdım. Hem midem dolu olurdu hem de grelin hormonunu olabildiğince aşağıya çekerdim. Ki bunu hala yapıyorum bu arada. Kahvaltıyı atlayan birisiyim. O yüzden kahvaltı yapana kadar, daha doğrusu öğle yemeği yiyene kadar hala kahveyle ve suyla geçiştiriyorum ki aşırı işe yarıyor. Ve geldik en önemli maddeye. Uyku. Bunu neredeyse her videomda söylüyorum çünkü uykunun o kadar geniş bir kapsamı var ki her konuda, insan sağlığında, odaklanmakta, öğrenmekte, herhangi bir bağımlılığı yenmekte inanılmaz etkileri var. O yüzden her videoya eklemesem olmuyor. Bahsetmem lazım. Az önce grelin hormonu ve leptinden bahsettik ya. Grelin senin açlık sinyalini, leptin ise senin tokluk sinyalini vücuda salgılıyordu. Açıkçası uyku tamamen bu işe yarıyor yani. Grelini azaltıyor, leptini artırıyor. Kaliteli bir uyku çektiğin ve eksik uyumadığın zaman bildiğin diyorsun ki ben bugün hiçbir şey yapmadan, hani su içmeden, yemek yemeden, yemek fotoğraflarına bak, hiçbir şey yapmana gerek yok. Sabah kalktığın anda gün içerisinde daha az acıkıyorsun. Ben bunu o kadar fazla deneyimliyorum ki mesela dün gece çok iyi uyuyamadım, tamam mı? Ya çok yalan yok yani. Bugün yedi saatlik uykuyla kalktım ve çok da iyi hissetmiyorum kendimi. Kuzenimin doğum gününü kutlayalım derken bir saat geç yatmam gerekti ve o da bugünkü benim uykuma yansıdı. Ve şu anda gerçekten açım.
Yani ya harbiden açım yani yalan yok. Şu an karnım gurulduyor, hatta oraları da videonun aralarında keseceğim. İnanılmaz fark ediyor. Bir gün gerçekten güzel bir uyku çek, alarmsız bir şekilde uyan ki uyku kalitesini anlattığım video var zaten kanalda. Alarmsız bir şekilde uyan, güzel bir uyku çek ve o gün açlık seviyelerini bir kontrol et. Sabah bir kahvaltı yapma, bir bak bakalım ne kadar uzun süre tok gidiyorsun. Ve bir günde böyle bir gerçekten kötü uyu, beş altı saat uykuyla kalk. Kalktığın gibi karnın guruldamaya başlar. İnanılmaz fark ediyor. Ben normalde kalktıktan üç dört saat boyunca yemek yemeyen birisiyim. Ama ona rağmen yani vücudum alışık aslında kahvaltı yapmamaya. üç dört saat bir şeyler yememeye, suyla kahveyle idare etmeye ama kalktığım anda karnım guruldamaya başlıyor. Şu anda gurulduyor. Keseceğim oraları. Şu an guruldamıyor, şanslıyım ki. Ama gerçekten inanılmaz etkili. Uykuya çok önemli bir yer ayır hayatında her konuda. Ama kilo vermek istiyorsan ayrı bir yer ayırman lazım. Kilo alma videosu da çekeceğim ve orada da göreceksin aslında. Kilo almak isteyenlerin de uykusunu nasıl yönlendirmesi gerektiğini. O yüzden uykuna iyi sahip çık. Bu videoluk benlik bu kadar. En kötü anda bile en iyi hamleni yap. Daha sonra görüşürüz.